Erdemli Devlet Hastanesi'nde 12 Mayıs Hemşireler Günü etkinliği düzenlendi. Erdemli Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Mehmet Deliktaş tarafından düzenlenen ve Erdemli Devlet Hastanesi toplantı salonunda gerçekleşen etkinlikte hemşirelerin hakkının ödenemeyeceğini söyleyen uzman doktor Başhekim Mehmet Deliktaş, hemşirelerin 12 Mayıs Hemşireler Günü'nü kutladı.
Şimdi biz doktorlar yıllarca toplum içerisinde bir statü olarak değer gördük. Hatta bir dönem sadece tıp biliminin bizlerle olduğu söyleniyordu. Ama son zamanlarda gördük ki yaşanan Covid salgını, deprem, sel ve yangın gibi felaketlerle biz bir acı gerçeği hatırladık. Sizleri bu sistemde görülmek istemeyen varlığınıza. Bugün sizlerin kıymetini daha iyi anlıyor, sizlerin sağlık içerisindeki değerinizi daha iyi görüyoruz. Bu toplantıda sizlerin yıllardır bilinmeyen değerinizi size hatırlatmak için bir araya geldik. Evet, hemşirelik zordur, kolay değildir. Hasta olduğunuz dönemlerde, mesela evde çocuğunuz hastayken ya da eşiniz ya da babanız, anneniz hastayken onları eve koyup başkalarının annelerini, babalarını ve çocuklarını iyileştirdiniz. Ya da hasta oldunuz, yine mesela çok hastasınız, çok kırgınsınız ama nöbette 8'li bir grubunuz var. Diyorsunuz ki ya ben bugün nöbete gelmesem diğer arkadaşım çocuğundan ayrı kalacak. Zorlukla da olsa o nöbeti gelip tamamladınız. Bazen böyle hastalarla, belki biz bazen doktorlar yanınızda olmadık, boş odalarda, koridorlarda hastaların yaşam mücadelesinde onlarla birlikte hayatı sorguladınız. Ama hatta bazen hastaları kaybettiniz, bu hastalarla beraber ağladınız. Hayatı tekrardan sorguladınız. Refakatçilerle birlikte ağladınız, kahroldunuz. Bazen de keşke bu ülkede sağlık sistemi şöyle olsaydı, böyle olsaydı değerimiz daha iyi anlaşılır dediğiniz çok anlar olmuştur. Ben bunların hepsine de şahidim. Ne kadar zorluklarla mücadele ettiğinizi biliyorum. Çünkü insan canının kaybını hiçbir mal mülk para yerine koyamaz. Can mücadelesinde hatalar 3 gün sonra düzeltilemez. İşte bu yüzden siz hemşireler çok değerlisiniz ve değeriniz 3 kuruşluk maaşlarla ödenemez. Bunu kalbi söylüyorum. Benim sizden ricam, lütfen mesleğinizin değerini bilin. Mesleğinizin değersizleşmesine izin vermeyin. Kimlik kazanın, bunu mesleğinize yansıtın. Bilgi güçtür, kendinizi geliştirin. Artı tıp bilimi sadece doktorlardan oluşmuyor. Sadece hemşirelik tedavi demek de değil, bakımdır. Hastaları her yönüyle tedavi etmek, yani en iyi şekilde bakım sağlamak için görevimiz ve son olarak bir bilim insanı olduğunuzu asla unutmayınız. Ben teşekkür ediyorum.
Umarım kıymetiniz gerçekten anlaşılır ve ne kadar zor şartlarda çalıştığınızı biz biliyoruz.
Samimi, en kalbi duygularla düşüncelerini ifade eden Sayın Başhekim Mehmet Deliktaş'a düşünceleri için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Mehmet Hocam hemşirelere verdiği değeri en iyi ben biliyorum. Çünkü hemşirelerle ilgili hangi sorunum olursa olsun yanına gittiğimde asla elim boş dönmedim. Kendine ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Hemşirelik sadece bilgi ve beceri gerektiren bir meslek değildir. Aynı zamanda sabır, anlayış, empati ve sevgi gerektiren bir meslektir. Bizler hastalarımızın fiziksel ihtiyaçlarını karşıladığımız kadar onların psikolojik ihtiyaçlarını da karşılamak için büyük çaba sarf ederiz. Bu özverili çalışmalarımızla hastalarımızın hayatlarına dokunur ve onları iyileştirmek için elimizden gelenin en iyisini yaparız.
Yüreklerime kutluyorum. Hepsini çok seviyorum. İyi ki varsınız. Huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sonra sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ben gitmiyorum. 35 sene çalışmayı düşünüyorum. Hoşçakalın.
Emre'yi de alın, Emre'yi de alın.
Emre gel, Emre neredesin?